Askeri birlikte bahçedeki ağaçların gölgesi bile sıraya girerdi. Güneş bile nizamiyeden giriş izniyle doğardı. Koğuşlar doluydu, kantin önünde kuyruk eksik olmazdı. Ve o gün bir cüzdandan çıkarılan 50 TL askeriyenin içine ilk adımını attı. Cebine konduğu genç daha yeni vedalaşmıştı babasıyla. "Ev kokar bu para," dedi içinden. Ama kokusunu kimseye belli etmedi. İlk mola, ilk kantin kuyruğu ve ilk el değişimi. Para, Karadenizli başka bir askere geçti. Bu fıkraların adamıydı. "Ben bu parayla mı çay alıyorum, çayı ben alıyorum, para beni değil," diye gülerek aldı. Sonra bir başka doğulu gence verdi. O çocuk her gece battaniyeyi üstüne çekip acılı türkü söylerdi. "Para yok ama yürek yanar," derdi. Parayı sıkıca tuttu. Sonra başka bir arkadaşına verdi. Batıdan gelen bir şehir çocuğuna. O çocuk, "Bu parayla Alaçatı'da dondurma almıştım geçen yaz," dedi. Gülümsedi. Şimdi burada kantin çikolatası alıyor ama ne fark eder? Hatıra hatıradır. Bir gün sıra Adanalı çocuğa geldi. Atarlıydı, hızlıydı. "Ben bu parayla İstanbul'da dayımın arabasını yıkartmıştım, şimdi burada yıkanan benim," dedi. Gülüştüler. Parayı aldı, geri verdi. Kimse cebinde uzun süre tutmadı. Para herkese eşit uzaklıkta ve herkese eşit yakınlıktaydı. Sadece bir alışveriş aracı değildi. O artık bir anı defteri olmuştu. Üstünde çay lekesi vardı. Bazı köşeleri yumuşamıştı. Bir kenarı kantin zımbasına denk gelmişti belki de. Ama hala ayaktaydı ve hala dönüyordu eller arasında. Ve sonra bir gün bir manga sabaha karşı içtima sonrası dağıldı. Günlük izinler duyuruldu. Bir teğmen yeni atanmış, çarşı izninde çıkış için hazırlanıyordu. Gömleğini düzeltti, botlarını parlattı ve cüzdanını açtı. Bozukluk yoktu. Elini uzattı, o 50 TL geldi eline. Gülümsedi. "İlk iznimi babamın parasıyla değil, birliğin ruhuyla alıyorum," dedi ve dışarı çıktı. Para artık bir başka şehirde, bir başka sokakta. Sivil hayatı kısa bir mola veriyordu. Ama içindeki onca anı hiçbir sivil cüzdana sığmayacaktı.
Teğmen sivil kıyafetlerini giymişti. Üstü hala düzenli ama bakışlarında yeni atanmış birinin yorgunluğu vardı. Yanında sevgilisi yürüyordu. El ele değillerdi ama aralarında söylenmemiş cümleler vardı. Sinemaya gidiyorlardı. Film bahaneydi. Gişeye geldiler. Teğmen cüzdanını çıkardı. Sivilin cebine karışmış askeri bir sessizlik vardı orada. Ve bizim para. Katlanmış, biraz eskimiş ama hala canlı. Görevini bilmiyordu ama verilmişti. Bir çift kişilik sinema bileti karşılığında gişedeki kadın aldı, kasaya koydu.
Para bir çekmecede kayboldu ve Teğmen filme doğru yürüdü. Ama para hala oradaydı. Ne salonu gördü, ne koltuğu, ne öpüşmeyi bildi, ne kalp atışını. Sadece bir araçtı. Sadece bir giriş izni. Filmin ne olduğu önemli değildi. Ama içeride konuşulan cümleler belki de bir ilişkinin ilk sözleriydi. Ama bu da parayı ilgilendirmiyordu. Onun işi burada bitmişti. Sinema kapanınca gişe çekmecesi boşaltıldı. Paralar sayıldı. O da sayıldı. Yorgundu, yine de tanınmazdı ama hala dolaşıma uygundu. Bir gün daha gezmeye, bir hikayeye daha tanıklık etmeye hazırdı.
Sinemada sıradan bir geceydi. Yeni vizyona girmiş bir film, orta kalabalık bir salon. Girişte tanıdık gişe. Kasada hala bir yerlerde bizim 50 TL. Filmin yapım ekibinden genç bir asistan boş bir akşamında filmi izlemeye gelmişti. Biletini aldı, parayı verdi. Ve gişedeki görevli üstünü verirken çekmeceden onu çıkardı. Kimse fark etmedi. Ama o para o an görevine geri çağrıldı. Ertesi gün sete sabah çok erken gidildi. Kostümler hazır, ışıklar yerleştirilmişti. Yönetmen seslendi. "Sahte paralar nerede? Sahne çekileceği zaman oyuncuya vereceğiz." Asistan çantasından zarfı çıkardı. İçinde onlarca yeni basılmış kartondan yapılma film parası. Ama hepsi fazla temizdi. Yönetmen burun kıvırdı. "Gerçekçilik istiyorum. Bu para sanki dün basılmış. En azından bir tanesi biraz yıpranmış görünsün." Asistan düşündü. Cebinden elini çıkardı ve o 50 TL'yi zarfa koydu. Sahte paraların en üstüne yerleştirdi. Sahne hazırdı. Dünyaca ünlü aktör masasının başında oturuyordu. Arka fonda gece ışıkları, önünde paslı bir tabanca ve bir tomar para. Rejisör bağırdı. "Kamera! Kayıt! 3, 2, 1!" Ve aktör parayı eline aldı. Tam bizim 50 TL'yi. Onu masaya çarptı, sözünü söyledi ve sahne kapandı. O gün setten onlarca kayıt çıktı. Aylar sonra film vizyona girdi. Milyonlar izledi. O sahneye hayran kaldı. "Gerçekçilik harikaydı," dediler. Ama kimse fark etmedi. Masadaki o para gerçekti ve yaşlıydı ve yorgundu.
O an bir sinema sahnesinde sonsuza dek dondurulmuş gibi bir aktörün elinde son kez kamera gördü. Ve biliyordu. Ben artık hikayemin zirvesindeyim. Ama zirveler sonrası ya düşüş gelir ya son. Ve ben ikisini de bekliyorum.
Film seti çoktan dağılmıştı. Işıklar söndü, sahneler silindi. Ama bir şey kaldı geride. Bir 50 TL. Gerçek, yorgun ve artık değerli. Asistan parayı cebine koydu. O gün paranın kaderi değişti. Artık o sadece bir nesne değil, bir anı, bir gurur, bir sırdı. Aylar sonra film vizyona girdi. Asistan halkla birlikte sinema salonuna girdi. Kalabalığın arasında oturdu. Kimse onu tanımıyordu. Perde açıldı. Film başladı ve o sahne geldi. Masada bir oyuncu, bir tomar para ve o 50 TL. Oyuncu eline aldı, sertçe masaya çarptı ve o an tüm salon sustu. Sahne bittiğinde alkış tufanı koptu. İnsanlar hayranlıkla o anı konuşuyordu. İşte bu sahneye bayıldım. Paranın gerçek olduğuna yemin ederim. Filmin kalbi burasıydı. Asistan ise arkasına yaslanmış, sessizce gülümsüyordu. O bilinen bir isim değildi. Ama o alkışın içinde gerçeğe dokunan tek şeyin cebindeki o 50 TL olduğunu biliyordu. Ve para da biliyordu. İlk kez fark edilmeden övüldüğünü, ilk kez sahnenin kendisi olduğunu. Gece Boğaz'da bir vapurla bitti. Asistan eve dönüyordu. Serin bir rüzgar esiyordu güvertede. Elini cebine attı, parayı çıkardı, baka kaldı. Alkışlar hala kulaklarında çınlıyordu. Ama para için çınlamıyordu onlar. İçeriden gelen bir sessizlikti bu. Tatmin, veda ve özgürlük. Bir an rüzgar parayı kaptı. Asistan refleksle hamle yaptı ama yetişemedi. "Hayır!" diye bağırdı. Diğer yolcular da başını kaldırdı. Vapurun ışığında bir 50 TL havada süzülüyordu. Dalgaların, martıların, kentin ışıklarının arasında sanki herkese birer birer veda ediyordu. Sonra usulca suya değdi ve bir halka yayıldı yüzeyde. Ne yırtıldı, ne battı hemen. Sadece yok oldu. Kimse onun kim olduğunu bilmedi. Ama o bir filme can veren sahneydi. Bir çocuğun bayram harçlığıydı. Bir babanın duası, bir askerin nöbeti, bir sevgilinin bahanesiydi. Ve şimdi hiç kimsenin malı olmayan herkesin anısı olarak gitti.